Arkadaşlar ben sana ceza vereceğim. Polise götüreceğim.
Ne oldu? <laughs>
Ceza vereceğim. Bu çikolatamı yediydi. İçi ceza vereceğim ben.
Aa, parkta Arya'dan izin almadan çikolatasını almışlar. Arya da ceza verecekmiş, kızmış. Paylaşmak çok güzel diyor ama benden izin almaları gerekirdi diyor. Senden izin almaları mı gerekirdi? Aldılar mı? O zaman söylersin arkadaşlarına, arkadaşlar lütfen benden izin alın de, tamam mı? Çikolatanı mı yediler?
İçmeyeceğim artık.
İçmeyecek misin?
Doydum.
Doydun mu? Tamam.
Kapağı nerede bakayım? Kapağı nerede?
Kapağı mı?
Ay!
Cebimde. Kapak bende.
Cebimde mi?
Evet.
Hemen alayım.
Bak.
Ay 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 alamıyorum. Hayır. Ay. Alıyorum. Çek. Çek.
Buldun mu?